Hep bir şeylere yetişme telaşı. Sürekli bir koşturmaca ve yapılması gerekenler listesi. Dopamin list. Dopamin. Kendi isteklerini arkaya attığın öncelik listeleri. Öncelik mi? Basit ihtiyaçlarını dahi görmezden gelme. Bir şeyi sadece sen istedin diye yapmanın verdiği suçluluk hissi. Suçluluk mu? Abart. Ama bir dakika ya. Sahiden öyle galiba. Peki nasıl düzelecek bu?